Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Taxi Boss oynuyoruz. Bu arada ben video dışı geliştim. Bakın, Porsche Canyon aldım. Bir de ofisi 8. seviyeye yükselttim. Aa, bir sürücünün arabası bozulmuş. Mekanik gönderelim. Ve bunlara yeni arabalar verdim arkadaşlar. Bunlara bir bahşiş arttıralım. Standart bahşişin. Tamamdır. Yani daha fazla para kazanacağız. Ve şimdiki görevlerimiz arkadaşlar. 15 müşteri teslim et. 241 kilometre hızına ulaş. Görevlerimiz bunlar arkadaşlar. Hemen şuradan. Bu arada ben bu arabayı geliştirdim. Nereye geldi la o? Nereye gitti araba? Alo. Yok abi. Benim bir reset çekip yeniden başlamam gerek. Al işte yine aynı bak. Garaj. Garajdan neden düştüm sorsam ayıp mı olur? Çıktım. Danana. Hareket edebiliyorum arkadaşlar. Lan oraya gidiyormuş araba. Koş koş araba, koş koş araba. Bu arada ben bu arabayı geliştirdim, söyledim herhalde. Aha. Mekanik göndereyim, birisinin arabası bozulmuş. Bu arada az önce gördüğünüz bir anda hızlandı. Ben çünkü buna turbo taktım. En iyi turbo taktım. En iyi turbodan taktım arkadaşlar. O yüzden bu hızlı. Hemen geçelim. Daha şimdiden 100 kilometre hıza çıktık derken yol bitti. Abi buradan ben çıkmak istiyorum. Oo, burada askerler var. Asker abilerimiz var.
Aa, başka bir oyuncuya denk geldik. Buradan çıkmaya çalışıyor. Sudan geçti. Tamam. İpuçları. Buradan çıkmaya çalışıyorsanız bu sudan geçin. Böyle yürüyerek geliyor. Gitme, gelme, gelme. Gitme. Zar zor çıkıyorum oğlum. Arkadaşlar, bura bayağı zor çıkılıyor ya. He? Böyle yapsak. Abi nasıl çıkacağım ya? He, buldum. <laughs> Bu yolda o hızı alabilir miyiz arkadaşlar ya? 241 kilometre hız. Ben video dışı bu arada onu yapmayı denedim. Tam oluyordu. Bir yere çarptım. Tım tım. Neyse. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Pop pop. Pop. Aa. O bizim şoför mü? Sarı bir tane bir şey yanımızdan geçti. Onu takip edeceğim. Aa evet, bizim şoför. Bakın. Bizim şoför o. Lan şoför ne yapıyorsun? Kral. Allah. Kendi şoförüm bana çarptı. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Ha, ya. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Pardon, ne oluyor? Neyse arkadaşlar ya, biz hedefimize ulaşmaya çalışalım. Ne oluyor? Harbiden ne oluyor vardı? Oyun kasıyor. Ve trafik çok var. Biraz delirdim de çoğun olmaz. Neyse. Hemen buradan ya geriden de geliyor. Neyse yallah. Oha oha yo, 200 kilometre. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Pardon. Ben niye böyle oldum? Deliriyorum, canavar dönüşüyorum. Canavar oluyorum resmen ya. Neyse. Araba orada kalmış. Gördünüz mü arabayı? Ve benim arabam gene çıkamadı. Yani hızla. Her şey. Neyse. Neyse. Video kötü oluyor ya. Bence garip hareketler yapmayacağım arkadaşlar. Veya gibi sesler çıkarmayacağım. Allah, yokuş aşağı. Her şeyin bok olması normal mi? Tekrar geri buraya geri geleceğim. Hı, tamam. Zınk. Geri git. Tekrar geleceğim bana. Sinirim bozuldu ya. Koş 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 koş. Ve yokuş aşağı. Uy. Tam çarpıyorduk arkadaşlar. Çok iyiyiz. Oh, ah. Tableti kafa atacağım ya. Yeter. Yeter yeter. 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 Neyse. Abi bizim şoförü gördük az önce. Kamyonlu olan değil ha. Kamyonlu olan değil. Şöyle bir tane araba var. O. Ve bu beyaz yüzünden her şey tekrardan bok oldu. Abim gelme. Gelme git. Arabalar gidiyor. Gelin. Bize bir türlü ulaşamadım. Dım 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 dım. Hiç izlenmeyecek ya. Neyse neyse. Devam edeceğim ben. Koş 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 koş. Gaz gaz gaz. Oha oha, 200 kilometre çıkmışız. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bakın. Aa, arkamızda şoför var. Bizim galiba. Çünkü bizim şoförlerimiz sarıyla işaretli. Neyse. Oo, yine 200 kilometreyiz. Oha! Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Görev tamamlandı. Yes arkadaşlar, sonunda. Sonunda. Araba, heh. Şimdi reset çekeceğim.
Yay, görevi tamamladık. Sonunda arkadaşlar ya. Çok zordu. Oy arabam. Şimdi 15 yolcu. Teslim Osaka Osaka Tokos edeceğim. Ben nasıl çıkıyorum? Neyse. Neyse. <laughs> Ne oldu lan orada? Ne oldu? Ne oldu orada ya harbiden? <coughs> Ay. Arkadaşlar pardon. Özür diliyorum. Neyse devam. Gel lan sen. Nereye gideceğimizi söylemiyor. Neyse haritada zaten görünüyor. Ben buradan döneceğiz. Drift o yapalım. Drift o yapalım. Ne? Ne mi? Abla sakin abla. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah. Koş koş koş. Koş hemen koş. Oha. Oha oğlum kaç kilometreden çıktık lan. Aa, varış yerine geçtik. Abla sakın şey yapma bak. Ben oraya seni götüreceğim. Taksi boss taksi. Abla ne olur paraya düşürme abla, yalvarıyorum. Ya dur dur orada dur. Yes, yükseldi. Burası. Park ettim. Güzel yarış diyor. Niye? Right diyor. Ve şimdi biz şu dörtlü grubu alırsak aynı anda dört yolcu mu teslim etmiş oluyoruz? Bunu bir deneyeceğim. Nasılsın? İyiyim abi. Sen nasılsın? Merkez şehir lütfen. Bu arada oyunda eski şehir var. Evet. Daha önceki videolarda çıkmış mıdır bilmiyorum ama oyunda eski şehir var. Bu videoda çıkarsa zaten göreceksiniz. Allah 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 Ekber. Ne oluyor ya? Dörtlü grubu teslim ettiğimiz acaba dört tane mi teslim edeceğiz? Hoca harbiden ben onu merak ediyorum. Söyleyeyim zaten size ama heh. Burada. Oy parayı maxladı. Maxladı parayı arkadaşlar. Düşüyorum he. Park ettim. Yes, thanks. Bakalım. He. Yok, bir yolcu. Of al ya. Neyse biz devam edelim hemen. Aa, arkamızda hemen yolcu varmış. Merhaba bayan.
Hadi gidelim. Gidelim abi. Bak Eskişehir. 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 Arkadaşlar. Ablam parayı dakika bir gol bir düşürme ya. Biz taksimiz iyidir bizim abi. Abla. Ay. Allah çarpıyorduk. Ya parayı düşürme. Koş koş lan. Adam parayı az verecek. Dikkatli ol abla. Ben şu an yolcuyla, oyundaki NPC ile konuşuyorum ya. Çok çok saçma. Burası biliyorum. Eskişehir'deyiz. Al işte ya, parayı az verdi. Taksimetre az çekti herhalde. Azıcık daha dolanaydık da taksimetre çok çekiyordu. Neyse. Hoppa. Aha, patron mu? Patron gibi giyinmiş. Aa, iş adamı. Merhabalar. Central City tamamdır. Central City'ye gidiyoruz. Hop dön. Of ya, çok yakınmış. Ablam sen yeşil kutunun için fark edin. Bu acıttı. Fark ettim. Oo. Taksimetre az çıktı ama. Neyse. Neyse arkadaşlar ya, bakın ha. Kayıttayız hala. Oh. Aldım. Ne iş adamı? Ne oluyor maçlarını? Öyle bir yere hiç gitmedik. Başarım gelecek galiba. He bura. Ben geldim kaç kere ya. Neyse. Şu yolcuyu alalım. Ya da yok. Pardon arkadaşlar. Öksürdüm. Neyse ha. Allah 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 Allah. Heh, aldık. Oo, dükkan sahibi geldi. İngilizce konuştu, anlamadım. Allah, dikkatli ol. Çarptık parayı. Para az geldi. Neyse bu taksimetre iyi çekerdi abi. Niye parayı düşürüyorsun? Ha buradan oradan dönmeyecekmişiz ya. Heh, geldik. Dükkan sahibi niye AVM'ye geliyor?
Oha! Oğlum. Aa arkadaşlar buranın üstünde garaj vardı. Onu görmüş müydünüz? Reset çekmiştik. Buranın üstündeydik. Ama göremiyorum ben. Bakamıyorum neyse. Yani sen ben araba. Maraba. Bir daha iyi. Bağladım. Hadi gidelim tamam. Oo, taksimetreyi çek çek. Allah bizim şoför. Benim şoförümüze çarpıyorduk lan. Oha oğlum. Biz gidiyoruz abi. Ne oluyor? Ha taksi. Abi bekleme geç şuradan ya. Abla pardon. Abla çok pardon. Don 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 don. Dikkatli ol. Bana ne? <laughs> Bana ne? Bana ne? Ya Allah bizim şoför. Ha, tamam. Geldi. Bizim şoförümüze çarparsak ne oluyor acaba? Merak ettim. Park edelim. Ha. 10 yolcu daha iyi. Alamayız. 5 yıldız. O kaç yıldız? 5.4 en iyi yolcu bu. Bunu alacağız. Oha avukat. Avukat geldi. Avukat yolcumuz var. Hı. Araba çok çabuk hızlanıyor. Güzel. Oha! Ne oluyor? 1.5x mavi oldu. Mavi oldu arkadaşlar. Neden böyle oldu? Mavi oldu. İlk defa görüyorum böyle mavi. Aa düşürdü. Ha, bu 1.2x de veriyor. Ya! Biz yaptık. Geçmişiz. Ablam çok pardon. Avukat. Burası ha. Taksimetre. O taksimetre iyi çıkmış. İyi. Bunların ikisini de alamıyorum. Ah. Bunda erkek bir yolcu. Oo doktor. Doktor geldi. Yine klasik hastane. <laughs> Her doktor taksiye bindiğinde hastaneye gitmek ister. Ya da evine. Hop. Hemen en iyi taksi hizmetleri olarak size hemen bırakalım. Taksimetreyi çeksin diye yaptım he. Çok para gelsin. Oo bak. Bak öyle yapınca taksimetre çok çekiyor ya. Oo, 9 tane teslim etmişiz. Ya şimdi bununla 10 olacak, sonra da 5. Oğlum ya çok kısa. Ha, yok değil. Allah. Drift attık lan. Abim abim yapma abi. Abi niye parayı düşürüyorsun abi? Abi. Ha, taksimetre az çekmiyor. Taksimetre çok çekmedi ya. O yüzden. Oğlum ne oluyor? Ne oldu ya? Bunlar ne? Hastane koşuşturması mı? Bir dakika. Neden böyle oldu ki? Geldik. Aa. Öyle yolcuları ilk defa görüyorum. Sanayi bölgesi. Tamamdır. Hop. Şu kırmızı alandan alalım yolcu. Bak buradan. Hastane koşuşturması dedi yukarıda. Ve bizi hemen hastaneye götürmemizi istedi. Hemen hastaneye gittik biz de. Sanayi de uzak bir şey ha. Bizim şoför. <laughs> Niye bizim şoför görünümü böyle şeyim yok? Nedense. Neyse. Arkadaşlar bu arada video çok uzun oldu ya. Son şunu da şey yapalım. Heh. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.